Evet. Dur bakayım.
Dedim ya sanki ha.
Dur. Dur. Ha. Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her hafta sonu çektiğim serinin on dokuzuncu serisiyle beraberiz arkadaşlar.
Hay maşallah.
Her zamanki gibi yanımda İbrahim Aysan kardeşim var. Sözü ona bırakıyorum. Bir, birkaç kelime konuşacakmış.
Ee, evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ee, kardeş kanalımıza ee, Samet Özdemir Clash of Clans'a, İbrahim Aysan YouTube kanalına da abone, like, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bugün sizlerle başkent serüvenimize devam edeceğiz. İnşallah yirminci serisinde de e, videoda ben olurum. E, benim olmam için arkadaşlar yorumda bırakırsanız, eğer beni de görmek istiyorsanız yazın yoruma.
Evet, yorumlara yazın. Yorumlara da e, bekliyoruz sizi arkadaşlar.
Yoruma yazın.
E, kar söyle, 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 söyle hemen.
Evet, bir de şunu da söyleyeyim abi, hemen bir sözü vereceğim. Arkadaşlar e, benim kanalımda topluluk kısmına bakmayı hiçbir zaman unutmayın. Çünkü topluluk kısmında video atacağım zaman hangi video atılacak o konuyla ilgili oraya paylaşıyorum. E, orada etkileşimi kurarsak sevinirim.
Evet, arada ben de atıyorum topluluk kısmını. Orada da tabii ki İbrahim kardeşim hatırlattı, iyi oldu.
Evet.
Aynı şekilde benim kanalda da aynı olabilir arkadaşlar, takip edin. İbrahim kardeşim arada altın biletten gelen bir Yeşiltaş'a dönenleri de arada paylaşıyor orada. Orada da takip edin arkadaşlar.
Evet. Bak onu da söyledin, çok iyi oldu.
Evet.
Ve arkadaşlar şu an e, hem ben bağışlayacağım hem Samet abi bağışlayacak.
Evet. İlk, ilk önce ben bir başlıyorum.
Evet.
Ondan sonra kardeşime de bırakıyorum yükseltmeleri.
Evet.
Yok, e, bir hesabına başlatacağım arkadaşlar. Sonraki hesaplarımı kardeşimden sonra. Evet, yükseltmemize roket balonumuzu, roket balonunun yanında çıktılar. Roketimizi ma- maxlayarak devam ediyoruz.
Evet. Buradan daha bağışlayacağımız, evet.
Aa, şuna başlayalım. Var, vermişken verelim ya. Evet, şimdi kardeşim devam edecek.
Evet. Hemen geliyorum.
Hesaplarını vermeye.
Buradan
Oo, verdi bir tane. Hesap biri. Bu altın kasma hesapları arkadaşlar kardeşimin.
bu arada.
Yani bu arada İbrahim kardeşimin.
Evet, hesap ikiye geçiyorum arkadaşlar. İstersen sen de hesap değiştirebiliyorsun.
Hem telefon... Yok ya, buradan şu an, şu anda senin hesaplara bir bakalım. Hangisini yükselteceğim, hangisini şey edeceğim. Video bir çıksın. Ondan sonra benim hesaplara geçeceğim.
Fark etmiyor. Hani onun fark etmiyor benim için de.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bir yandan telefondan bakıyor, bir yandan videonun içinde bakıyor. Canlı canlı yapıyoruz arkadaşlar. Sizin için hepsi.
Verdim.
Böyle, böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma ben seri ben seri yaptığım için söylüyorum.
Ve İbrahim Aysan YouTube kanalına takip etmeyi unutmayınız.
Kardeşim de arada çekiyor. İbrahim Aysan.
Ve bir sonraki baskını da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki.
Evet. İbrahim kardeşim her zaman çekmiyor arkadaşlar.
Evet.
Ben her hafta çekiyorum. Artık bende bir seri oldu arkadaşlar. on dokuz oldu. on dokuz. on dokuz hafta. Dile kolay.
Maşallah. Ve yeni video atmıştım arkadaşlar. İzlemeyi de unutmayın.
Evet, İbrahim kardeşimin kanalına gidip hemen izleyin. Arkadaşlar benim benim de benim de tabii ki bir önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Güzel yükseltmeler yapmıştım. Evet, başlıyorum.
Evet. Oo, bitirdi.
Evet, sekiz bin beş yüz kaldı.
Tekrar öncelik verelim.
Sen oraya devam mı ediyoruz?
Devam edelim ya. Roketimiz
O zaman ben roketçi oldum şu an.
roket yükselmişken roketler yükselsin ya. Bunlar çünkü bunlar çünkü arkadaşlar sa- savaşlarda etkili olan savunmalardan birisi.
Rokete devam ediyorum. Ağır savunma. Tabii canım.
Bir evet, buna buna ver kardeşim.
İki hesap kaldı bende.
Ya da buna bir başlamış olalım. Buna verme.
Fark etmez. Sen ne dersen ona.
Dur bakalım hangisi vardı. Ha. Şuradaki Büyücü Vadisi'ndeki dev topa verelim. O da önemli.
Bir saniye. Orada da yirmi bir K kası veriyorum ha. Şaka maka. Büyücü Vadisi'ne geçiyorum.
Evet arkadaşlar. De köşede kardeşim.
Dev e, top direkt ikinci seviyeye atıyorum.
Evet, diğeri. Daha yapıyor mu? Dur. Hemen öncelik verelim.
Hemen tekrar bin sekiz yüz elli yediye yapıştırıyorum.
Oo.
Ve en son hesabıma hesap beşe geçiyorum. Bir hesap beş sana, yani beş tane hesap sana kurduramadım.
<laughs> Tabii canım.
İçimde kaldı.
<laughs>
Görüyorsun değil mi işte? Faydaları bu. Tamam, dezavantajları var ama e, avantajları da var ama yani.
Tabii canım. Olmaz mı? Olmaz mı?
on sekiz K varmış abi burada.
Tamam, ver gitsin. Ver gitsin dev topumuzu.
Büyücü Vadisi'ne mi devam edelim?
Evet, ver, dev topa ver gitsin.
Evet.
Oo, güzel oldu, güzel oldu. Daha kaldı mı kardeşim?
Yok.
Evet, kardeşimin hesapları bitti.
Çünkü diğer beş altı hesabımı bağışlamıştım.
Evet.
Evet.
Şimdi e, gelelim bizim e, hesaplarımıza. Osman Gazi hesabımızdan devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar e, sesim gür geliyor mu bilmiyorum. Çok kısık mı, kısık mı geliyor, gür mü geliyor?
Gelir gelir. Gelir gelir. Oo, koruyucu yatırmış adam ya.
Yatıracağız daha kardeşim. Yatıralım bir an önce de bilsin.
Onu direkt maxla abi bu hesapta zaten.
Evet, şöyle bir yirmi iki K'da Büyücü Vadisi'ne bir girelim.
Ay maşallah. Nereden geldi lan o yirmiler?
Kasıyoruz da.
<laughs> Kas kas.
Arada yarı, yarı kasıyoruz. Yarı şey yapıyoruz. Aa, bitirdik.
Bitecek.
Aa, bitirdik. Daha öncelik verebiliyoruz mu?
Verebiliyorsun.
Evet, bunu birazcık kalsın.
Üçüncü seviye ideal şu an.
Kalsın, kalsın. Balon günümüze devam ediyoruz. Bunu evet.
Balonla yine devam ediyor musun?
Bunu buna verelim birazcık.
Tamam.
Birazcık buna verelim.
Ee, başka hani golem inşaatçı,
Bakacağım. Onlara da bakacağım kardeşim. Oralara da bakacağım. Sırasıyla bakıyoruz.
çünkü orada da yükseltmelerimiz var.
Böyle bir yerden yükseltmeyi sevmiyorum. Yani bazı videolarımda, hafta sonu videolarımda bir yer olabilir.
Bir yer. Ama bunda değil.
Bunda birazcık değişiklik olacak. Her şey sizin için arkadaşlar.
Valla erinmesem bir beş hesap daha açıp yaparım yani.
Gördüğünüz gibi.
O derecede.
O kadar, o kadar da deli.
Ha. on hesap. Ama eğleniyorum ya.
Maşallah. Maşallah, maşallah diyerekten.
O konuyla ilgili de ben bir video çekeyim en iyisi.
Burada da, burada da yirmi bir K altınımız var.
O konuyla bir video patlatayım ben.
Burada şöyle golem ocağına demişken golem ocağına bir bakalım.
Bak mesela çok az kalmış mesela.
Bunu, bunu hemen topumuzu hemen yükseltelim. Başka var mı bir bakalım şöyle.
Bak mızrak atar var orada.
Oo, mızrak atar sevdiğimdir.
<laughs>
Severim keratayı. Bakın başka var.
Roket topu yükseliyor mu abi orada?
Bir bakalım. Hemen bakarız. Şöyle. Yok, daha yüksek.
O değil, öteki.
Buna bakalım. Bu da yükselmiyor herhalde.
O değil.
Şu.
Şu.
Şu mu? Dur. Bu. Bir bakalım. Bu yükseliyormuş. Hemen hemen yükseltelim.
Bir dakika. Bir saniye. Sen bir bırak. Bir bırak.
Ha.
Yükseliyor abim. Zaten yükseliyor. Ve birinci seviye aslında bunu ikinci seviye yapmak lazım.
Evet. Evet, bunları da yükselteceğiz inşallah.
Golem ocağı.
Bu
Yani arkadaşlar her bölgenin silahları bizim için önemli, savunma yapması için.
arkadaşlar, he, klandaki arkadaşlarımıza da duyurulur yani.
Evet, öncelik verilecek zaten de.
Önemli önemli bölgelere videodan sonra öncelik vereceğim arkadaşlar. Öncelik verdiğim yerlere basarsanız sevinirim.
Aynen.
Arkadaşlar dışarıda çekiyorum.
Dışarıdan ses gelirse kusura bakmayın.
Dışarıdan ses gelirse dediğim gibi kusura bakmayın. Dışarı, dış ortamda çektiğim için.
Biz yine iyi yapmışız abi ya. Boş ver. Tamam, düşük biraz bir tık ama biz yine iyi yaptık.
Şöyle bir bakalım buraya. Buraya bir bakalım. Bu yükseliyor mu?
Sen taktın buna. Bir ona takıyorsun, bir mızrağa takıyorsun.
Mızrağı çok taktım ya.
İlk yayına ne hikmetse takmıyorsun ha.
Ha, burada da hmm, hangisine vereyim?
Mızrak atara ver daha iyi. Bir tek atarsın. Hem
Hemen hem de tek seferde yükseltirim dediğin gibi, doğru diyorsun. Bakın bir daha yükseliyor mu? Yükselmiyor.
şuradaki.
Ona da hemen verelim. Hemen hemen hemen. Hemen verelim arkadaşlar. Yani bu aralar bu videoda bu aralar demişim. Bu ara bu videoda birazcık değişiklik oluyor. Arkamızda gökkuşağı mı var? Var mı öyle geliyor? Hafif bir gökkuşağı esintisi var arkamızda arkadaşlar.
Bu telefondan kaynaklanabilir. Telefon bu şekilde çıkartabilir.
Olabilir. Ama gökkuşağı esintisi var. Güzel olmuş.
Ama güzel oldu da. Hem mavilik hem beyaz tonda.
Artık Sungurtekin hesabımıza giriş yapalım bakalım bakalım.
Hangisine giriyorsun?
Sungurtekin hesabımızda
Evet.
Bastı verdi miydim de ben bunda? Bir ha, ben de ben de verdim gibi hissetmiştim ama sonradan caydım.
Bence verdin gibi hissetmiştim ben de.
Bir denemek istedim, kontrol etmek istedim.
Abdullah.
Abdülhamit Han.
Abdullah, <laughs> Abdullah nereye çıktı?
Abdullah nereden çıktı diyorum kardeşim.
<laughs> Abdullah kardeşim beni mi soruyor, öyle söylüyor acaba?
Koskoca Abdülhamit Han. Ne, ne yapıyor anlamadım. Bakın klanda aktif mi? Ne, oraya ne giriyorsun lan?
<laughs> Yok, kimse haklı değil ki.
Ya klanda aktif, klanda aktif değilmiş. Aktif olsalar şaşarım. Evet arkadaşlar şöyle bir hemen buradan çıkalım. on yedi K da burada var.
İyi, güzel.
Burada ne vardı? Şunu vardı.
Mızrak atar.
Hemen bunu yükseltiyoruz.
Tek atalım.
Bu daha yükselmiyor herhalde. Hemen bir sonraki yerimize geçiş yapalım. Neresi orası? Ejderha Kayalıkları.
Ejderha kayalıkları.
Burada da burada da her zamanki gibi tek atamaz, tek atabildim buna atmışık.
Mızrak atar. Hemen tek atalım. Attın ya.
Attık ya, hayır.
Yine atıyor, atamıyor. Pardon.
Oo, neymiş? Burası açılmış. Ne gereği var?
Klan evi.
Hiç gereği yok. Neyse, neyse, neyse diğer hesabımıza geçiş ve son hesabımıza geçiş yapıyoruz arkadaşlar.
Operasyonu. Son hesap.
Bu arada on dakika olmuş. Ee, normalde on dakika olmazdı ama kardeşimin hesapları olunca sağ olsun. Teşekkür ediyoruz bu arada sayın liderime.
Sıkıntı yok. Yani sen her zaman istediğin zaman kanal, e, hem kanalında hem yükseltmelerinde olurum ya, sorun yok.
Teşekkür ediyorum. Sen zaten cansın kardeşim.
Evet. Yani sen de benim kanalımda da gelebilirsin. Yani sorun yok.
Gelmesem şaşarım zaten.
Hani şey yükseltme konusunda başkent sorun yok benim için.
Ee, istersen çağırırsan geliriz yani.
O önemli değil. Belki bir dahaki hafta sonu arkadaşlar benim kanalımda çekeriz.
Kardeş.
Hiç sorun değil.
Bakayım.
Ver gitsin.
Ver gitsin. Ver gitsin dedi. Verdik. Şuna verebiliyoruz mu? Ver gitsin.
Artık yani
Arkadaşlar şuraya öncelik verelim o zaman. Hazır girmişken. Hazır ha, buraya veremiyoruz. Bu hesabımızda çünkü rütbe yok.
hı,
Neyse. Ee, videomuzun sonuna geldik.
çok güzel bir video oldu. Ee, ekran görüntüsü almak istiyorsan bence kamerayı kapat. Ekran görüntüsünü al, ondan sonra şey et.
Yok, video kapağını ayarladım arkadaşlar.
Ha, ayarladıysa sorun yok.
Ayarladım. Evet arkadaşlar. Her güzel videonun ya da güzel şeyin sonu var. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Başkent saldırılarını belki arkadaşlar e, başkent altını hem bağışlama hem de saldırısını canlı canlı çekip videoyu hazırlayacağız aklımızda. Yani sürekli başkent altında topladıktan sonra video çekmeyebiliriz yani. Canlı canlı saldırılarını da göstereceğiz.
Olabilir, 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 olabilir.
He, üçleyebiliriz, üçleyemeyiz onu bilemeyeceğiz. Videoda e, üçleyemezsek de kusura bakmayın, en azından uğraşacağız. E, alışma evresinde olduğumuz ordular var. Sağ olsun e, YouTuber abilerimiz, kardeşlerimiz e, bir takım e, ordu önerilerinde olup saldırılarını olunca biz de o ordulara yönelmeye çalışıyoruz.
Yani buradan İbrahim kardeşimin sözü bitsin, bir şey söyleyeceğim.
O konuyla da ilgili inşallah videoda bir sıkıntı olmayıp güzel bir şekilde sizlere ulaştırırız. Sözü tekrardan Samet abiye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Emre Kara kardeşime Ee, biraz bir soru sormuştum. Ee, biz de kafamız karıştı. Ee, Sayın Supercell e, klan oyunları ödülleri konusunda birazcık e, kararsız kaldı. E, pem, ilk başta pembe iksir dedi. Ama Emre Kara kardeşimin her zamanki devam ettirdi ona. Altın ürünü dedi. Altın ürünü dedi. Emre Kara kardeşimin de altın ürünü konusundaki hakliyeti, hakkiyeti oldu. Bu
Ama Emre abinin dediği bir şey arkadaşlar mantıklı. Ee, hata olduğu şuradan belli. İnşaatçı iksir ürününde yüzde doksan demesi saçmaydı orada, yani yazıyordu bildiğin.
evet, bir de bir de sonda iki tane engel küre koymuş.
Yani onlar olmadığı için, olmayacağı için
Evet, Emre Kara kardeşime buradan hani izlemeyecek izlemeyeceklerini biliyorum ama bu noktaya kadar, ama en azından ben söylemiş olayım.
teşekkür ediyoruz. Evet.
Emre Kara kardeşime teşekkür ediyoruz böyle içerikleri ürettiği için, bizi bilgilendirdiği için.
Evet.
Evet, bir
Biz de manidar e, video konusu yapmıştık da ona yani. O da bilmiyordu yani şimdi.
evet. <laughs> Olsun. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanallarımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın.
<laughs> İbrahim Arslan YouTube kanalımıza tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Aşağıya ufağından bir yorum bırakın. Video konusunda nasıl beğendiniz mi, beğenmediniz diye. Ne?
Saldırılara devam.
Bay bay.
Savaşmaya devam arkadaşlar.
Video bitti arkadaşlar.
<laughs>
Video, bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın. İbrahim kardeşim kanalına gidin.
Yeni video var bugün. Bugün, bugün şu an.
Orada bugün çektiği video da var. Onu da izlemeyi unutmayın. Tabii ki bu videoyu da izlemeyi unutmayın.
Bye.
Sizi seviyorum. Bye.